Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugün bir oyun videosu atalım diyecektim ya, aldığım mikrofon arkadaşlar. İki tane aldım. Mikrofonu göstereceğim. Bir saat 2 saate gelecekmiş. Az önce mail attılar. Yani aldığım mikrofon yazmışım. Orayı düzelttim şimdi. Aldığım mikrofon. Arkadaşlar, çekeceğim video buraya gelecek arkadaşlar. Bugünlük videonun sonuna gelmiş diyeceğim de biraz uzun sürsün ya, bu ne? Size bir şarkı göstereyim. Klasa mı girsek? Otak. Al arkadaşlar, bir benden size hediyedir kardeşlerim. Her zaman dosya yapıştıra geliyorsunuz. Bunu altsız diyerek aç diyorsunuz. Bunu aşağıdan CTRL farenin oradaki tuşa basıyorsunuz, çekiyorsunuz, döndür, dikey çevir diyorsunuz. Her zaman ben böyle yapıyorum. Laga laga la, laga laga la, inek, tatat, kaydetmedim. Bugün videodan sonuna geldik. Görüşmek üzere. İyi günler. Bye bye.